Hamile kalınan kilo çok önemli bizim için. Eğer kişi ideal kilosundaysa bizim için önemli olan yedi ila on iki kilo arasında alıp doğuma girmektir. Eğer kiloluysa anne altı yedi kilo alıp doğuma girmesidir. İkiz gebeliklerde on yedi ila yirmi iki kilo alınmasını öneriyoruz. Bazı durumlarda çok kilolu annelerde ilk dört ay kilo verdiriyoruz. Yani zayıflatıyoruz ki doğumun otuz dokuz haftasını tamamen tamamlayabilsin, erken doğum riskini öne almak ve diyabet riskini öne almak için e, çok kilolu danışanlarımı ben önce zayıflatıyorum. Hamile kaldıysa eğer, hamile kalıp bana geldiyse önce zayıflatıyorum. O zayıflattığım kiloyu geri son aylarda aldırarak sağlıklı bir doğuma uğurluyoruz.